Kıymetli dostlar, bugün bir süredir devam etmekte olduğumuz programların bir yenisiyle daha inşallah beraber olacağız. Muhterem Fethullah Gülen hocamızın kendi hayatıyla alakalı çok önemli ipuçlarını barındıran beşinci kat makalesini beraber okumaya çalışacağız inşallah. Sevgili dostlar, kıymetli müzakere arkadaşları, muhterem hocamızın kaleminden çıkmış bir manada otobiyografisi diyebileceğimiz yazıları okumaya çalışıyorduk. Bir önceki programda Hatıralar İkliminde Küçük Bir Seyahat makalesini okumaya, onun derinliklerine elden geldiğince inmeye çalışmıştık. Yine hocamızın kendi kaleminden, kendi hayatına dair pek çok ipuçlarını ve derinlikleri barındıran beşinci kat yazısına başlayacağız. Kaç program sürecek bilemiyorum. Yazıyı bütünüyle okumak istiyorum. Çok önemli bize söyleyeceği hususlar var hocamızla alakalı. Yazıyı okurken hocamızın beşinci katı tasvirde kullandığı ifadeler, Hoca Efendi'nin iç dünyası, hizmet anlayışı, ubudiyet kulluğu, sanat ve estetik görüşü adına pek çok şeyi iç içe barındıran muhteşem bir nesir, bir nesir şaheseri. Ben her zaman dediğim gibi bu yazının başında da vurgulamak istiyorum. Sizler ne olursunuz bu yazıyı birkaç kişi, bulunduğunuz yerde birkaç arkadaş, birkaç gönüldaş baş başa gönül gönüle vererek yazıyı derinlikleriyle müzakere etmeye çalışırsınız inşallah. Ben burada programın akışı içinde bazı şeylere kısa kısa temas etmeye çalışacağım inşallah. Yazı Amerika'dayken yazılıyor. Hocamız bin dokuz yüz doksan yedi yılının yazında bir Amerika seyahatine çıkmıştı. Amerika'da bulunduğu zaman zannediyorum New Jersey'de kaldığı bir mekanda beşinci kat dediği Türkiye'de kaldığı mekanlar arz edeceğim. Oraların özlem, hasret ve hicranıyla yazdığı bir yazı Temmuz bin dokuz yüz doksan yedide yazmış ve sızıntıda iki sayı olarak Ağustos doksan yedi ve Eylül doksan yedide neşredilmiş. Ve sızıntının kapağında Bozyaka, Yamanlar ve Altunizade beşinci katlarının resimleri var. Hoca Efendi beşinci kat şahsı manevisinde Bu üç beşinci katı birleştirerek bir mekanmış gibi bize anlatıyor. İnşallah bu yazılar bittikten sonra Rabbim fırsat verirse üzerinde durmayı düşündüğüm orada uzakta bir cami yazısı gibi. Hocaefendi birçok farklı camide vaaz veriyor. O verdiği vaazların hepsini birden değerlendiren, yine hocamızın hayatına dair kendi kaleminden çok önemli ipuçlarını barındıran o yazıda da bütün o camilerin hepsini bir cami şahsı manevisinde, tüzel kişiliğinde bize takdim ediyor. Bu beşinci kat yazısı da aynı şekilde. Yazı şöyle başlıyor kıymetli dostlar. Bugün medeniyetin binbir gürültüsü, yaşadığımız kentteki mimarinin soğukluğu ve şehirlerin her gün biraz daha yabancılaşması karşısında pek çoğumuz büyük kentlerin, dev metropollerin dışında ayrı bir iklim, sessiz bir bucak, tabiata açık bir koy arama mülahazasıyla neler düşünür, nelere katlanır ve ne planlar, ne projeler yaparız. Girişteki kullandığı ifadeler Hoca Efendi'nin iç dünyasına dair pek çok şey söylüyor bize. Şehirlerin yabancılaşması, soğukluğu, bizim kendi medeniyetimizin mimari anlayışını yansıtmaması. İsterseniz siz bu arada hocamızın Eski Şehirlerimiz makalesine başvurabilirsiniz. Bu konuyla alakalı düşüncelerini daha yakından görme adına. Ne projeler ne planlar yaparız yaparız da senede hiç olmazsa belli bir müddet, belki her ay birkaç kez içinde bulunduğumuz atmosferden sıyrılarak ya bir ormanın üfül üfül iklimine, ya bir korunun sessizliğine, ya bir koyun asudeliğine, ya da bir çağlayanın tabiatla çağıldayan harimine koşarız. Harim kelimesi o şehirlerdeki bizi bunaltan, daraltan atmosferden öyle bir asude koya kendimizi atma manasında harim kelimesi. Onun bizi kendi iç bünyesine alıp dışa kapalı, Allah'a açık, sımsıcak bir atmosfer manası çağrıştırıyor. Koşarız, koşar ve varlığı duymaya çalışır. Tabiatı bir musiki gibi dinler. Bu yazıda hocamızın yeryüzü mirasçılarının sekizinci vasfı olan sanat düşüncesiyle alakalı pek çok ipucu gördüm ben kıymetli arkadaşlar. Arzu edenler bu gözle de bakabilirler bu yazıya.
Varlığı duymaya çalışır, tabiatı bir musiki gibi dinler, gözümüzle, gönlümüzle, hatta bütün duygu ve uzuvlarımızla şehirlerin dışındaki farklılığı yudumlar ve kendimizi bir kere daha hissederiz. Hocamızın farklı zamanlarda zamanı bir başka duyuş, kendimizi dinleme zamanı gibi makalelerini de hatırlayalım. Üç aylarla ilgili yazılarında. İnsanlardan kaçma manasına değil, insanlığı bütün derinlikleriyle duyma yolunda böyle bir uzlet, insanın paslanan, kendinden saykıllaşan özüne seyahati demektir. Ben şahsen böyle bir duyuş, böyle bir tadış ve böyle bir hissedişi deşi değişik esinti buğutlarıyla birçok defa yaşadım, zevk ettim. Amerika'da bin dokuz yüz doksan yedi Temmuz ayı, fırsat el verirse yine de yaşamayı düşünürüm. Tekrar Türkiye'ye dönüp o beşinci katlarda bu farklı haz buğutlarını, zevk derinliklerini bir kere daha yaşamak isterim diyor. Aslında bu ifadelerde o içinde yaşadığımız dönemin sosyal atmosferi adına ipuçları olsa gerek. Ancak bütün bu düşünce ve mülahazalar mahfuz, fakir bu kabil özlemlerle sık sık harimine koştuğum, kelimelere lütfen dikkat, sık sık beşinci katın harimi, harimine koştuğum, kerameti kuruluş gayesine ve içindeki masumlara ait bir yer var ki, orası hemen her zaman ruhuma ırmakların çağıltılarını, ormanların uğultularını, tabiat kitabının fısıltılarını birden boşaltmış ve gönlümde varlığın bir birleşik noktası gibi duyulmuştur. Bu ifadelerin ne anlama geldiğini yazının ilerleyen bölümlerinde daha da açacak kıymetli arkadaşlar. Öyle ki oraya ne kadar alışmış ve onun güzelliklerini ne kadar kanıksamış da olsam, onun harimine her girdiğimde, onun harimine her girdiğimde veya oraya ulaşma yol mülahazasına daldığımda, daldığımda adeta bir musiki, bir romantizm banyosu almış ve hususi bir maneviyat aleminin varlığını kalbimin kadirşinas katmanlarında duymuş gibi ruhumda bir metafizik gerilim ve gönlümde bir şahlanış hissetmişimdir. Buradaki beşinci kata doğru yol alma mülahazaları başladığı zaman, beşinci kata doğru bir yöneliş, bir gidiş başladığı zaman hocamızın iç dünyasında duyduğu adeta bir musiki, bir romantizm banyosu alma. Hocamız farklı yazılarında bu ifadeyi kullanıyor. Çok farklı duyguların ümit, özlem, hasret, hicran, arzu, istek, endişe, korku ve bütün bunların birleşik noktasında duyulan bu duyguları bizim romantizmimiz olarak ifade ediyor. Arzu eden arkadaşlarımız Kaos ve İnancın Sihirli Dünyası makalesine hocamızın bizim romantizmimiz dediği hususu kavram adına başvurabilirler. Ben kısaca özünü aktarmaya çalıştım. Adeta bir musiki, bir romantizm banyosu almış ve hususi bir maneviyat aleminin varlığını kalbimin kadirşinas katmanlarında duymuş gibi ruhumda bir metafizik gerilim ve gönlümde bir şahlanış hissetmişimdir. Metafizik gerilim, inandığımız değerleri ilk günkü tazelik ve canlılığıyla devam eden süreçte derinleşerek fevkalade bir coşku, aşk ve şevkle yaşama manasında hocamızın kullandığını biliyoruz. Ülfet ve ünsiyet dediğimiz bıkkınlık, yılgınlık, ölgünlüğün bir çaresi olarak üzerinde durduğunu hatırlıyoruz. Evet, sanki oranın beşinci katın ferah feza ikliminden kalplerimize sürekli bir şeyler sızıyormuşçasına ben ve arkadaşlarım o mekanda her zaman bir neşe ve zevk hissetmişizdir. Geleceğin değerlendirmecileri bu sırlı mekanı, harim kelimesinin yanına sırlı mekan kelimesini de koyalım. Bu sırlı mekanı hangi ad ve ünvanla anarlarsa ansınlar, biz oraya beşinci kat demiştik. Ve burada çok önemli bir açıklama var beşinci kat ifadesiyle alakalı. Beşinci kat olması beş rakamıyla mukayyet değildi. O sadece bir çizgiydi. Bu müsemma beşinci kat hakikati onuncu on beşinci katta olabilirdi ama değildi ve o sadece mevcut binanın en üst katında bir çekme daireden ibaretti. Kıymetli dostlar, hocamız bu ifadeleriyle ilk beşinci kat isminin gayet fıtri ve tabii olarak doğduğu, hayatın içinden doğduğu Bozyaka Yurdu'na, İzmir'deki Bozyaka Yurdu ve onun en üst katı olan beşinci kata atıfta bulunuyor.
O zamanlar biz İmam Hatip'te öğrenciydik. Hocamız da Bozyaka Yurdu'nun en üst katı olan beşinci katta bir, burada dediği gibi çekme daire, bir iki odası, bir salonu, küçük bir mutfağı ve bir terası olan bir mekandı. Ve hocamız orada kalıyordu. Namazlara alt kattaki mescide beş vakit namaza iniyordu. Biz de İmam Hatip'e gidip geliyorduk. Bazı arkadaşlarımız ortaokullara ve düz liselere gidiyorlardı. O şekildeydi. Yurtta kalıyordu. Ve gayet tabii olarak fıtri olarak oraya birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat dendiği gibi yurdun katlarını oraya da beşinci kat deniyordu. Fakat bu beşinci kat ifadesi daha sonra Hoca Efendi'nin yaşadığı mekanın özel ismi oldu. Yamanların, bu söylediğim Bozyaka, İzmir Örnekköy, Karşıyaka'nın Örnekköy semtindeki Yamanlar Koleji'nin üst katında kaldığı zaman da orasına da beşinci kat dendi. Daha sonra Altunizade Fem'in üçüncü katında kaldığı zaman orası da beşinci kat diye anılıyordu. Daha sonra Altunizade e, bazı e, binada değişiklikler yapıldı. Bir iki kat ilave yapıldı. Orası da yine beşinci kattı. Hocamızın Bozyaka'dan hareketle kaldığı ilk beşinci kat ismi oradan kaynaklanıyor ve daha sonra kaldığı diğer mekanlar. Onun için o bir çizgiydi. Binanın şu katında da bu katında da olabilir ama değildi. İlk çıkışı itibariyle Bozyaka'nın beşinci katı olmasından dolayı. Beşinci kat her zaman bulunduğu yerden başını göklere kaldırmış gibi semaları gözeten ve hep öyle tepeden bakıp istikbal edeceği misafirleri bekleyen için için bir hali ve bir taş, teşrifat edası içindeydi. Bozyaka itibariyle anlatıyor. Anlatırken zaman zaman Altunizade'ye zihinlerimiz gidiyor. Zaman zaman Yamanlara gidiyor. Yazının başında arz etmeye çalıştığım gibi farklı beşinci katları bir beşinci kat şahsı da anlatıyor. O güvenli bir insan çehresine benzeyen cephesi ve değişik maksatlara açık girintili çıkıntılı başı secdede hak kullarını andıran arka bölümleriyle bize hep bize heybet fısıldamış, ruhlarımıza raşeler salmış ve her zaman ümit rengine bürünerek gözlerimizin içine gülmüştür. Biraz önce yukarıda geçen romantizm banyosu ifadesini açıcı mahiyette heybet, raşe, ürperti ve ümit Hocamızın yazının girişinde ifade ettiği romantizm banyosu almışçasına ifadelerini açıcı mahiyette üç kelime, üç kavram. Beşinci kat sırtını sağlam bir zemine dayamış. Evet, gerçekten ilk kurulduğu yer Bozyaka böyle bir tepenin üstü şeklindeydi ve dıştan bakıldığı zaman Hoca Efendi orayı Hazreti Nuh'un gemisine benzetirdi kıymetli dostlar. Ve buna işaret eden kelimeler de yazının içinde var. Bilmiyorum ki bir müşahede ya da gördüğü bir rüya üzerinden böyle bir yorum yapmıştı. Yoksa normal temaşa, yakaza halinin normal gözlemi sonucu mu bu ifadeyi kullanıyordu, onu bilemiyorum. Beşinci kat sırtını sağlam bir zemine dayamış gibi oldukça rahat görünümlü ve bazen küçük bir dağ zirvesi heybetiyle, bazen de çömelmiş orta, orta boyu bir tepe şeklindeki haliyle hep bize mehabet gamzetmiştir. İçlerimize bir ürperti salmıştır. Hatta o çevresindeki ona nispeten küçük binalar, altında ve üstünde dört bir yanını saran ağaçlar arasında kalbimizin her zaman duyup hissetmesiyle hahişkar olduğu bir manzara konumundadır. Onun göklerin mavisi ve yerin yeşilliklerinin birleşik noktasındaki bu müstesna konumu, harimi, sırlı mekan ve müstesna konum. Bu kelimeler alt alta beraber düşünmek lazım. Bize hep annelerimizin şefkatini, babalarımızın irade ve kuvvetini, gençlik duygularımızın his ve hayal dolu saatlerini hatırlatır. Bir romantizm banyosu almışçasına. Bu müstesna mekanda, bu müstesna mekanda her zaman dört bir yandan kopup gelen tabiatın o kendine has natürel ses ve solukları. Gerçekten Hoca Efendi'nin sanat anlayışının çok önemli ipuçları var bu yazıda. Yanı başınızda veya biraz aşağılarda tabiatın namelerine göre kısmen rötuşlanmış çocukların çığlıklarının çiğ çiğ üzerinize dökülüşü, aşağısı okul olması itibariyle, yurt olması itibariyle seksen ikiden sonra okul oldu. Daha öncesi itibariyle yurttu ve orada çocukların o teneffüsteki koşuşturmacaları, cıvıldayışları bulunduğunuz yerin manevi havası ve şivesiyle birleşerek size alabildiğine derin o şanlı geçmişimizin her telden nameleri gibi gelir. Bu nameler sanki zuhur ettikleri zamanın atmosferini delik deşik edip kendi oluşum şartlarını aşarak zaman üstü bütün varidatlarını, tarih hareminin el değmemiş bütün mahrem sırlarını, gelecek günlerin tat ve şivesiyle macun haline getirip size sunduğunu sanırsınız. Sanırsınız da çok dikkat buraya. Lütfen buraya çok dikkat. Belki bu yazının sonunda bu mevzuyu daha bir açacak inşallah. Kendi özel kalıp istirahat ettiği, ikamet ettiği odacığından, kendi ifadesiyle hocamızın odacıktan bahsederken çok şeyler söyleyecek bu konuyla alakalı. Dünü tahayyül ederken ayaklarınızın günümüzün zeminine bastığını ve gönüllerinizin de yarının ufuklarında attığını duyarsınız. Kıymetli dostlar, hocamızın yazılarında dün, bugün, yarın, mazi, hal ve müstakbel, ati çok farklı açılardan üzerinde doktora yapılacak kadar zengin malzemeye sahip. İsterseniz Kalbin Zümrüt Tepeleri vakit makalesini merkeze alırsınız. Hak yolcusunun terakkisi nispetinde Hazreti Üstad'ın dünkü Kadir Gecesiyle yarınki bayramı aynı anda birden görme diyerek bir manzarı aladan meselelere bakma, dün bugün yarın birleşik noktasında hayatı duyma, yaşama ve onun bütün varidatını bütün benliğinde hissetme. Bunlar çok çok önemli konular. Yazının sonuna doğru zannediyorum üç ya da dördüncü programda oraya sıra gelir. Bu beşinci kat serisinde inşallah üzerinde daha geniş durmaya çalışacağım. Ve bu konuları açıcı mahiyetteki hocamızın yazılarına da atıfta bulunmaya çalışacağım. Evet, hassas ve duyarlı bir ruh bu masmavi iklime hemen her yönelişinde tozlu dumanlı ve oldukça bulanık bir alemden sıyrılıp mevcut şehir hayatı, onun üzerimizdeki baskıları, bizi bunaltması ve beşinci kata yöneldiğimizde bütün onlardan sıyrılma birkaç defa yazının içinde geçiyor ve o beşinci katın bizim için ne ifade ettiğini, ruhlarımıza, gönül dünyamıza ne vaat ettiğini anlama adına çok çok önemli. Gerçekten her şeyin üzerinde teker teker durma imkanı olmuyor. Sizler kendiniz zaten bu yazıyı derince müzakere edeceksiniz diye ümit ediyorum. Tozlu dumanlı ve oldukça bulanık bir alemden sıyrılıp gökler kadar derin, yerler kadar zengin, analarımızın bağrı kadar sıcak bir güzellik ufkuna yürüyor gibi olur. Güzellik ufku.
Bu şefkat ve güzellik aleminin havası, ziyası, tadı, şivesi o kadar munis ve o kadar yumuşaktır ki o tarafa doğru otobüs, taksi veya bir başka vasıta ile hemen her seyahat adeta ruhun zaferine doğru bir yolculuğu gibi duyulur. Ve ciğerlerimizi oksijenle doldurmak için ulaştığımız zirvenin tertemiz havasını yudumluyor gibi bir hal alır. Hiç şüphesiz bu temiz iklimi ziyaret kalbimizin en derin noktalarına sinmiş, en silinmez hatıralar gibi hala taptaze durmaktadır. Öyle zannediyorum ki bütün dünyanın zevkleri, lezzetleri hiçbir zaman bize bu çok farklı unsurların birleşmesinden meydana gelen ledünni hazları, romantizm banyosu, bu çok farklı unsurların birleşmesinden meydana gelen ledünni hazları veremeyecek ve dünyada hiçbir zaman parçası da o mekanda, o sırlı mekanda, o müstesna mekanda, o güzellik ufkunda, yazının üst tarafında geçen o harimde, o büyülü mekanda geçen saniye ve saliselerin gölgesine ulaşamayacaktır. Hatta o mekan olduğu gibi kalsa, onun o mübarek müdavimleri de oraya gelip gitmelerine devam ettirse, ben şahsen bugüne kadar sürüp gelen o farklı geçmişin bundan sonraki ömrümde hep aynı çizgide kalsam bile ruhuma vaat ettiği yeni şeyleri duyacağıma emin değilim. İhtimal bu mekanın kuruluş, niyet ve mülahazalarının çizgilerini tam aksettirdiği o ilk günlerin havasını, tadını, şivesini duymak mümkün olmayacağı gibi onun gerçek derinlik ve zenginliğinin ana unsurları sayılan ve bugün çoğu itibariyle göçüp gitmiş o eski müdavimlerin eksikliği de hep derinden derine hissedilecektir. İlk günleri itibariyle orada o kadar bizim dünyamıza ait bir terbiye ve nezaket, bir teşrifat anlayışı göze çarpardı ki, kıymetli dostlar, gerçekten teşrifat kelimesi tam o beşinci kattaki gelen misafirlere karşı Hoca Efendi'nin hassasiyeti ve orada ikamet edenleri, misafirleri ağırlama mevzuunda fevkalade zaman zaman uyarması, böyle el pençe divan dururcasına misafirleri ağırlama şeklinde bir teşrifat, gerçekten teşrifat ifadesi gelen misafirlere verilen değer ve onlara gösterilen ilgi alakayı ifade adına çok anahtar bir kelime olduğunu düşünüyorum.
İlk günleri itibariyle orada o kadar bizim dünyamıza ait bir terbiye ve nezaket ve bir teşrifat anlayışı göze çarpardı ki, oraya ömründe bir kere uğrayanlara bile mutlaka bir şeyler bulaşırdı. Estağfurullah, onların ruhlarına bir kısım ledünnilikler sinerdi. Sinerdi de aradan yıllar ve yıllar geçse dahi bir gün onlar da mutlaka ruhlarının derinliklerinde kuluçkaya yatmış hatıraların tedaileriyle hülyalarında o mana iklimine yönelir ve uhrevi zevkleri adına ne nameler ve ne nameler dinlerlerdi. Gerçekten hocamızın iç dünyasını, varlığa bakışını, hayatı duyuşunu, hissedişini, zevk edişini bu yazının satır aralarından çok zengin bir şekilde görmek, okumak mümkün. Yazı şu şekilde devam ediyor. Evet, insan eğer bütün bütün kör değilse bu mekana uğradığında mutlaka onun yüzüne, gözüne, sözüne, edasına bir ruh, bir mana, bir şiir siner ve ona nice nezih hayal alemleri kapılarını aralardı. Doğrusu bu mekan hemen her zaman duyguları besteleyen, düşünceleri besleyen ve ruhları coşturan büyülü bir yerdi. Bu hususi mekanın ruhlarımızda hasıl ettiği his zenginliği sayesinde şehir hayatının zahmet ve sıkıntılarıyla iki büklüm ve ard arda solup giden günlerimizin duygu ve düşünceden yana ne kadar fakir geçtiğini anlamak için herhalde psikoloji uzmanı olmaya gerek yoktu. Evet, bugün tıpkı yük arabaları ve nakliye vasıtaları gibi tıklım tıklım dolu ve korkunç bir sıklet altında geçen hislerimizin hiçbirini duya duya yaşayamıyor, onların varlıklarını kendi derinlikleriyle sezemiyor ve adeta kendi zenginliklerimize karşı kapalı yaşıyoruz. Yazının ilk paragrafında gerçek insanlığı duyma yolunda beşinci katın harimine koşma şeklinde bir ifade geçmişti. Oysa ki beşinci kat ve o manadaki yerler. Ben beşinci kat yazısını düşününce kıymetli dostlar, hocamızın Günler Baharı Soluklanırken kitabının ilk makalesi olan Işık Evler makalesi hatırıma geliyor. Ve Işık Evler makalesini okuduğum zaman beşinci kat makalesi hatırıma geliyor. Birbirini çağrıştıran, mana muhteva itibariyle örtüşen yazılar. Oysa ki beşinci kat ve o manadaki yerler pekala hislerimizin inkişaf edip gelişmesi için müsait bir ortam teşkil edebilir ve edebiliyordu da. Kıymetli dostlar, bir manada otobiyografi diyebileceğimiz hocamızın kendi kaleminden kendi hayatına dair ipuçları, onun iç dünyası, hayatı duyması, hissetmesi, zevk etmesi, estetik anlayışı, sanat görüşünü de yakalayabileceğimiz ipuçlarıyla dolu beşinci kat yazısına başlamış olduk. Gelecek programda yazının kaldığı yerden devam etme ümidiyle inşallah.